Açık Söz TV ekranlarından herkese günaydın. Sevgili Kastamonu, sizlerle birlikte her gün saat 11'de gazetelerle Kastamonu gündeminin kısa bir özetini geçmeye devam ediyoruz. Ben Nihan Kıran, gazetelerle gündem özeti başlıyor. Evet, bugün 5 Ekim 2022 günlerden çarşamba, Açık Söz Gazetesi ile gündem özetimize başlıyoruz. Açık Söz Gazetesi bugün üniversitede imzalar atıldığı manşetiyle çıktı. Bölgesel kalkınmaya yönelik çalışmalarını hızla sürdüren Kastamonu Üniversitesi paydaşlarıyla işbirliklerine devam ediyor. Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı ile Kastamonu Üniversitesi ve Kastamonu Teknokent arasında çeşitli işbirliği sözleşmeleri imzalanmak üzere KUSKA binasında bir tanıtım ve imza töreni gerçekleştirdi diyor. E-ticaret odağında kurumsal kapasitenin ve gençlerde girişimcilik yeteneklerinin geliştirilmesi projesi başladı diyor. Evet, Açık Söz Gazetesi'nin bir diğer haberinde Samanlık'taki yangında 2 kişi hastanelik oldu haberi var. Merkeze bağlı Kırcalar köyünde tadilat yapılan samanlıkta çıkan yangında 1200 saman balyası, 20 ton arpa, 15 ton buğday ve bir römork yandı diyor. Yangında yaralanan ve dumandan etkilenen 2 kişi de tedavi altına alındı diyor. Geçmiş olsun diyelim buradan. Açık Söz Gazetesi'nin bir diğer haberinde ise Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu'ndan basın kanunu çağrısı diyor. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkanı Nuri Kolay'la Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelen basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ile ilgili açıklamasında başta dezenformasyon olmak üzere basının sorunlarının çözümü ile ilgili kuruluşlarla ortak çalışma yapılmasını istedi diyor Nuri Kolaylı. Evet, bir diğer gazetemiz Doğru Söz Gazetesi. Doğru Söz Gazetesi'ne hemen bakalım. Kupada dev rakip diyor. KSK 3. eleme turunda Galatasaray ile eşleşti. GMG Kastamonu Spor Ziraat Türkiye Kupası 3. eleme turunda Türk futbolunun en büyüklerinden Galatasaray ile eşleşti. Karşılaşma Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda 18, 19, 20 Ekim tarihlerinden birinde oynanacak diyor. Buradan KSK'ya da başarılar dileyelim. Evet, Doğru Söz Gazetesi'nin bir diğer haberinde ise Eylül'de kazalar 2 can aldı, 108 kişi yaralandı diyor. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü geçen ayki trafik verilerini açıkladığını bizlere söylüyor Doğru Söz Gazetesi.
Evet, bir diğer gazetemiz Gündem 37 gazetesi. Gündem 37 gazetesi bugün hayvanları koruma günü kutlandı manşetiyle çıktı. Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu'nun ifadelerine yer verdi Gündem 37 gazetesi. 3500 hayvanımızın tedavisini gerçekleştirdik dedi Başkan Vidinlioğlu. Kastamonu Belediyesi 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü etkinliğini geçici hayvan bakım evinde gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Operatör Doktor Rahmi Galip Vidinlioğlu'nun katılımıyla gerçekleşen etkinliğe ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin ilgisi de hayli yoğun oldu. Bakım evinde düzenlenen hayvanları koruma etkinliğinde açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu, 2022 yılı içerisinde 3500 sokak hayvanının tedavisini geçici hayvan bakım evinde gerçekleştirdiklerini söyledi. Evet, Gündem 37'nin bir diğer haberinde izinsiz kazı yapan şahıs yakalandı diyor. İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından tarihi eser kaçakçılığına karşı düzenlenen operasyonda bir kişi gözaltına alındı diyor. Evet, son habere bakalım hemen. Orman köylüsüne 890 bin lira hibe diyor. İnebolu Orman İşletme Müdürlüğü tarafından Orköy kredileri çerçevesinde orman köylüsüne 890 bin lirası hibe olmak üzere 4 milyon 454 bin liralık kaynak sağlandı diyor. Evet, sıradaki gazetemiz Kastamonu gazetesi. Kentsel dönüşümde destekler artırıldı diye bir haber görüyoruz. Emlak uzmanı Mustafa Hakan Özelmacıklı'nın ifadelerine yer verilmiş. 6306 sayılı kanun kapsamında hak sahiplerince bankalardan kullanılacak kredilere sağlanacak faiz desteğine ilişkin kararda değişiklik yapıldı. Buna göre verilen destekler tekrar artırıldı diyor emlak uzmanı Özelmacıklı. Evet, Açık Kastamonu Gazetesi'nin bir diğer haberinde ise THY'den kampanya diyor. Türk Hava Yolları bugün satın alınacak biletlerle 6 Şubat 2023, 9 Nisan 2023 tarihleri arasında her şey dahil tek yön uçuş fiyatını 299.99 TL olarak açıkladı diyor. Ayrıca dün itibariyle İstanbul Kastamonu bileti ücreti resmi sitede 449.99 TL, satış ofisi ve acenteden alındığında ise 489.99 lira olarak açıklandı diyor. Evet, sıradaki gazetemiz Kastamonu Nasrullah Gazetesi. Nasrullah Gazetesi bugün İhracat Ligi'nde 37.yiz manşetiyle çıktı. Kastamonu en çok ihracat gerçekleştiren iller sıralamasında 37.liğe yükseldi diyor. Kastamonu 2022 yılının Ocak-Eylül döneminde 301 milyon 929 bin dolar tutarında ihracat gerçekleştirdi. Kastamonu en çok ihracata imza atan iller sıralamasında 37.liğe kadar yükseldi diyor.
Evet, Nasrullah gazetesinin bir diğer haberinde Eylül'de 2 kişi trafik kurbanı diyor. Trafik istatistikleri açıklandı. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Eylül ayı trafik istatistiklerini açıkladı. Buna göre Eylül ayı içerisinde 2 ölümlü trafik kazası, 59 yaralamalı trafik kazası, 104 maddi hasarlı trafik kazası meydana geldi diyor. Evet, Nasrullah gazetesinin bir diğer haberinde ise Kanlıca 100 TL başlığıyla atılmış. Bilimsel adı Lactarius salmonicolor olan kanlıca mantarı Kastamonu'da kilosu 100 TL'den pazardaki yerini aldı diyor. Soğuk ve yağışlı bölgelerde yetişen ve lezzetiyle sofraların vazgeçilmezi olan kanlıca mantarı İnönü Mahallesi'ndeki salı pazarında yerini aldı. Mantar sezonun başı olması nedeniyle kanlıca mantarı şu anda 100 TL'den satışa sunuluyor diyor. <clears throat> Evet, son gazetemiz Kastamonu Sözcü gazetesi. Sözcü gazetesine hemen bakalım. Tarihi eserlerle yakalandı diyor. İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından tarihi eser kaçakçılığını önlemek için yapılan çalışmalarda bir kişi gözaltına alındı diyor. Yapılan aramalarda 80 adet obje, 7 adet tarihi eser olduğu değerlendirilen eşyalar, 1 adet ruhsatsız av tüfeği, 30 adet de fişek ele geçirildi diyor Sözcü gazetesinde. Sözcü gazetesinin bir diğer haberinde tamir için götürülürken battı diyor. Bozkurt'ta karaya oturan ve sonrasında tersaneye götürülmek istenirken batan tekne kurtarılmayı bekliyor. Fırtına sebebiyle balıkçı limanına sığınmak isteyen balıkçıların bulunduğu Dur 67 isimli tekne İlişi limanında karaya oturdu. Sonrasında tersaneye çekilmek istenen tekne su alarak battı. Evet, Sözcü gazetesinin bir diğer haberinde ise bisiklet turuyla kadın kahramanları andı diyor. İzmir'de yaşayan ve 17 yıldır Türkiye'nin dört bir tarafında bulunan kadın kahramanları anmak için bisikletiyle pedal çevirerek giden Orhan Koltuğ'un bu seferki durağı milli mücadele döneminin sembol isimlerinden Şerife Bacı'nın, Şehit Şerife Bacı'nın mezarı oldu diyor Sözcü gazetesinde. Evet, Kastamonu'da yer alan 6 yerel gazeteyle Kastamonu gündeminin kısa bir özetini geçmiş olduk. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.